Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'ın yeni bölümündeyiz. Evet, Eren ne yapıyorsun orada? Çık. Buraya yeni sandıklar koyduk. Şunlar da olduğu için. Lan bunlar doluydu. İçindekileri mi aldın lan? Neyse biz ev yapacaktık ama bir tane şey odunumuz yetmedi arkadaşlar. on bir tane odunum kalmış. Biraz odun toplamaya gidelim gel.
Burada hiç ağaç yok. Sadece bu var Mehmet.
Şimdi orada üç tane elmas vardı. Kendine bir elmas balta yap istersen.
Mehmet artık dostum, Daddy is home.
Beni de al. <laughs> Dur oğlum, buralarda hiç ağaç yok ya. Bir orman falan bulalım.
Oğlum hiç ağaç yok.
Böyle bir yere taşınmışız.
Bize bir orman lazım. Bir sürü ağaç lazım. Buraya bir imparatorluk kuracağız. Mehmet bir saniye. Kardeşim.
Oğlum o ne lan? Köy var herhalde orada bir tane.
Lan.
Lan bir dakika, o köy değil lan, bu ne?
Lan Tamurat mı oğlum? Bu ne lan bu? <laughs> Tamam. Oğlum bu ne?
Ben girmem bu arada, içeride yaratık falan vardı.
Ya oğlum en fazla ne olabilir ki ya?
Sen gir.
Bunlar kim bizim mekanımız?
Mehmet Mehmet.
<laughs>
Mehmet lan.
Oha, ne oluyor? Yoksa siz Tamurat'ın arkadaşları mısınız?
Evet, tamam. Evet, buyurun biziz.
Evet.
Biz de Tamurat'ın arkadaşlarıyız.
Sen Taha Murat'ı nereden tanıyorsun kardeşim?
Gelin sizi bizim mekanımıza götüreyim.
Şimdi tanıştık.
Olur. Hadi gidelim.
Hemen hadi gidelim.
Hayır oğlum lan bu kadar basit olamaz oğlum. Önce bir macera.
Bir yanlışını görürsek öldürürüz.
Allah Allah.
Lan Eren sen de mi geldin? <laughs> Eren bunlar Tamurat'ın arkadaşlarıymış.
Dostum nefesim tükendi.
Doğru.
Yüzüyorum, evin oradan buraya kadar yüzdüm.
Tamurat'ın arkadaşlarını bulduk.
Oğlum onlar beni kestiler.
Peki.
Nerede lan onlar? Sen misin lan?
Kardeşim Taha Murat'ın arkadaşı deseydin bırakırdık seni yani.
Kardeş baltamı bırak.
Ben seni hazır sandım mesela.
Lan o balta benim lan.
Ah tamam Murat yüzünden.
Lan kapıya niye bal kabağı <laughs> koydun lan?
Eren kardeşim sana bir borcum var, onu ödeme zamanı, al
Günaydın.
Günaydın Mert.
bakalım.
Kardeşim bir de arbalet.
Ama arbaletine el koyuyorum.
Ya hayır.
Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
Evet arkadaşlar, nüfusumuz gittikçe artıyor.
Kardeşim arbaletin artık var ya, artık yok, o benim.
Evet.
<laughs>
Beni takip et. Evet. Ben bu adamlara güvenmiyorum.
Ne? <laughs>
Şu herife baksana. Üst kattakine.
Tipe bak amına koyayım.
Arkadaşlar bizde hepinize yetecek kadar odun var, gelin buraya.
Uhu.
Oha. Oh. Kanka bir sana bir bana vermişler.
Yeter işte oğlum, daha ne istiyorsunuz?
Ben, ben bunun
<laughs>
Bozdurup bozdurup harcayın kardeşim.
Tamam hadi herkes kendi evini yapsın. Herkes kendi bacağından.
O zaman beyler o keşfettiğimiz ormana gidip ağaç toplamalıyım ben.
Öyle mi yapıyoruz ya? O zaman önce bir balta lazım.
Aha orman buldum. Evet hasılat bu. On.
Neyse bizim modern evimizi yapalım.
<laughs>
<laughs> Her seferinde yapılıp bir daha gelinmeyen o ev.
Modern ev.
Harbi amına koyayım.
<laughs> Neredesiniz lan?
Ben, ben attım onu Mert. Şey, Mert.
Oğlum adam tarla işine girmiş.
Kanka onları attık. Öyle yap.
Selamünaleyküm kardeşim.
Mehmet.
Ne?
Eren Bey buyurun.
Uy.
Lazım olur.
Elmas çapa.
İşte bir gün işe yarayacağını biliyordum bu elmas çapanın.
Buradaki evet benim çapam da yani iyi sağlamdır.
<laughs> Sen ezik bir level kuruk çapa.
<laughs> Şunu bir giysene.
Ne? Ha bunu.
<laughs>
Ya hayır ya. Ya hayır ya.
<laughs>
Artık bir daha hiç hayatım boyunca çıkmayacak bu.
Bana bana.
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
O ne lan?
Yatın yat, ya yatın ya çıkın.
Oğlum birisi Vaat binasını inşa ediyor.
Abi Mert peki öşekle yatacaksın mı? Beraber. Koyun koy.
Eşek benim için ölmüş. Şimdi beyler size bir soru soracağım. Acaba bir Minecraft dünyasında en çok hangi blok vardır? Toprak mı kırık taş? Toprak mı taş mı?
Kırık taş.
Kırık taş değil taş.
Anandan mı o zaman Mert yani ne yapabilirim? Like atmayanın anasını.
Hmm.
Ben evimi şuraya yapacağım. Dağın içine yapacağım yani, anlıyor musun?
Oğlum bir dakika lan, ben niye bu tahtaları basamağa çevirmiyorum ki?
Tam düşündü ya. Beyin beyin. Şey eksik.
Benim kovam nerede ya? Benim kovam verseniz oğlum bana. Sınırsız su yapılıyor mu bu sürümde?
Benim,
Bir şey olmasın lazım.
Mert sakalın nerede la?
benim sakalım çıkmadı. Ben daha ergenliğe girememişim demek.
Evet, bir şey olmasın.
Sen daha erkek olmamışsın.
Ben sakalsızım.
Beyler evime bir gelip bakmak ister misiniz ya? Bence dünyanın en iyi evi.
Evini görmemi istiyorsan koordinat ver. Hediye getireceğim hadi ya.
Ya bir dur amına, evi bir bitsin de. Beyler evime bir gelip bakmak ister misiniz ya? Bence dünyanın en iyi evi.
<laughs> Daha demin evimi görmek ister misiniz demiyor muydu ya?
Kardeşim bitsin öyle görürsünüz ya.
<laughs>
Doğru bir şey. Bak boşak oynayanlar vurduruyordur mesela.
Burada bir tane dağımsı bir şey var. Domuz momuz var. Domuz aşağı sekerek iniyor.
Vay be, Mert'in evine bak. Oğlum Mert'in evinde niye obsidyen var yerlerde?
Oğlum zenginlik böyle bir şey mi işte anlamazsın bazı şeylerden.
Ee,
<laughs>
senin ev niye böyle fantazili?
Evet, bitmedi beni aga.
Eren'in evi güzel olmuş. Lan nereden giriyoruz bu eve?
Girişsiz ev.
Ben buradan giriyorum.
İşte aradığım ev buydu.
Neyse ben sizin evleri bir kundaklayayım da aklınız başınıza gelsin. De Eren bu merdiven niye havada amına koyayım? Yere niye basamak döşedin?
Mehmet buraya çıkamıyor mu?
Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Mehmet, Mehmet, Mehmet.
Ne oldu?
Arkadaşlara bir şey göstermem lazım. Arkadaşlar.
E.